Erkan Kandemir Bey'in toplantısına
AK Parti Adıyaman 7. İl Kongresi 18 Ocak Pazartesi günü saat 12'de Yeni Mahalle Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak.
dinleyelim. Bakın kongre ile ilgili Erkan Bey ne diyor diye
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın telekonferans ile katılacağı kongre için AK Parti Teşkilatı günlerdir hazırlık çalışmaları yapıyor.
bir heyet oluşturduk. Bu heyetle birlikte inşallah
Kongre Tertip Komitesi Başkanı Avukat Mustafa Alkayış ve İl Başkanı Mehmet Dağtekin bu kapsamda tüm teşkilatlar ile toplantılar yapıyor.
biz burada birlikte katıldık. Ziya Başkan'ın, Mustafa Başkan'ın.
İlçe başkanları, merkez ilçe yönetimi ve belediye meclis üyeleri ile toplantılar yapılarak kongreye en güçlü şekilde hazırlık yapılıyor.
Sizi tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Şimdi salonumuz Adıyaman'ın en büyük salonu. 2500 kişilik sadece o üstteki tribün kısmı. Dolayısıyla o zemine de sandalye koyacağız. Çünkü delegelerimiz ve protokol de orada olacak. Bu yaklaşık yani tam dolarsa şey olmasa, yani bir boş bir dolu olmasa 3000 civarında insanı kaldırabiliyor. Tabii biz pandemi kurallarına göre bunu kısıtlayacağız. Ama salonun sadece oturma kısmı 2500 kişilik çok ciddi bir salon. Değerli arkadaşlar, şimdi hepimiz merkez ilçe olarak bu kongrede görevliyiz. Görevlerimizin ne olduğunu ben şimdi sizlere tebliğ edeceğim. Bir kısım arkadaşlar şu an görevli, bir kısım arkadaşlar da pazartesi gününe kadar arkadaşlar yetkililerimiz tarafından, sorumlular tarafından görev verilecek. Çünkü bir aşamadan bir aşamaya geçiyoruz. Dolayısıyla her arkadaşımız görevini aldıktan sonra o görev üzerine lütfen yoğunlaşalım ve bir hakkın görevimizi yerine getirmeye çalışalım. Şu an bu toplantıya katılan bütün yönetim kurulu üyelerimiz bu toplantıdan arkadaşlar haberdarlar. Kongremizden haberdarlar.